Allah seni korusun. Sen yeter ki onunla meşgul ol. Geçen gün bir okurum, Uğur Koşar, çok mutsuzum, çok diye yazmış. Nedir sizi yoran diye sordum. Gerçek bir dostum yok, hep kuyum kazılıyor diye cevap verdi. Ben de ona aslında gerçek bir dost var. Evet, kesinlikle var. Tam güvenilir, baki olan Allah var. Ama siz o yolda sanırım tam olarak yoksunuz. Buradan öyle görünüyor dedim. Maalesef biz yokuz. Her şey var, sevgi var, rahmet var, nur var, ilahi aşk var. Ama biz sahte olana alışmışız. Bizi sahte şeyler mutlu ediyor. Biz gerçek olandan hep kaçıyoruz. Biz onunla meşgul olmak yerine sahte dostluklarla meşgul olup hakiki huzuru arıyoruz. Sonra da çok mutsuzum diye isyan ediyoruz. Korku içinde yaşıyoruz. Güvensizlik içinde yaşıyoruz. O seni korur, merak etme. Sen yeter ki onunla meşgul ol. Rabiaül Adeviye bir gece evinde geç vakitlere kadar namaz kılarken hasırın üzerinde uyuyakaldı. Bu arada evine bir hırsız girdi. Her tarafı aradı, çalacak bir şey bulamadı. Giderken, girmişken boş çıkmayayım diyerek Rabia Hazretlerinin dışarıda giydiği örtüsünü aldı. Evden çıkarken yolunu şaşırdı, kapıyı bulamadı. Geri dönüp örtüyü aldığı yere bıraktı. Bu sefer rahatlık, rahatlıkla kapıyı buldu. Kapıyı bulunca tekrar geri dönüp örtüyü aldı fakat yine kapıyı bulamadı. Bu hal yedi defa tekrarlandı. Yedinci defa tekrar örtüyü eline alınca şöyle bir ses duydu. Ey kişi, kendini yorma. O yıllardır, o yıllardır kendini bize ısmarladı. Şeytanın ona yaklaşma gücü yok iken hırsızın onun örtüsüne yaklaşması mümkün müdür? Git yoluna, git, git, git yoluna.